Üçüncü kısma gelelim. Üçüncü kısımda yine size hızlı bir maçla başlayacağım. Az önce maçları biten iki takım. Trabzonspor ve Başakşehir. Abdullah Hoca'nın zor saatleri diyelim bu maç için. Az önce beş yedi Başakşehir'de Adana Demir'i yendi. Hazır bekliyor. Sayılar bize bu maç için ne diyecek?
Bu maçta biz skorları söyleyelim. yüzde otuz iki Trabzonspor'un kazanacağını, hatta gol yemeden kazanacağını veriyor afanaliz. Kendi evinde bir elli ortalamayla oynuyor. Deplasmanda bir kırk üç Başakşehir'in gol ortalaması var. E, kendi evinde gol yemeyen sıfır nokta elli gol yeme, deplasmanda Başakşehir'in bir ortalamayla gol yediği var. E, işin bu ne diyelim artık, takdiri mi diyelim, yüzde altmış bir Trabzonspor'un karşılıklı gol olmayacağını veriyor afanaliz.
O kesin olur.
En az bir gol olacağına yüzde seksen bir, en fazla üç gol olacağına yüzde altmış veriyor. İlk yarı yüzde altmış üç berabere biteceğini, iki ilk golünde yüzde elli altı Trabzonspor tarafından geleceğini ki gol yemeyeceğini söylersek de gol atacağını da verirsek yüzde elli altı bile az aslında. Bir gol atma oranı yüzde yetmiş beş, iki gol atma oranı yüzde elli Trabzon'un, yani bir sıfır ya da iki sıfır gibi. Başakşehir'in bir gol atma olasılığı yüzde kırk yedide kalıyor. Yani yüzde elliyi bile geçmiyor. Yani veriler bunlar. iki sıfır ya da hani iki bir de belki yüzde kırk yedide bulur. Ama bugünkü maç mental olarak çok etkiler. Yani Emre Belözoğlu bunu çatır çatır işler. Trabzonspor karşısında. Yani beş sıfırlık bir mağlubiyete şimdi bir de ilk golü bulduğunu düşün. Kenardan hadi beşe az kaldı diye bir şey yapsa her şey değişir. Ben Emre Belözoğlu'nun bu maçta çok etki edeceğini düşünüyorum. Sadece bu skordan dolayı.
Şimdi ben de sen derken maçlara baktım. Hatırlarsanız demiştim ki Başakşehir'de Emre bu Galatasaray'dan yediği farktan sonra yedi maç daha kaybetmez. dört maçtır kaybetmiyor. Bu beşinci maçı. İyi bir şekilde gidiyor. Galibiyet, galibiyet, beraberlik, galibiyet. Seriyi bozmayacaktır, berabere kalacaktır gibi geliyor ama Umut'u dinleyelim bakalım. Asıl yorumlar onda.
Şimdi e, biraz böyle beyaz futbol gibi bir yorum yapmak istiyorum. <laughs>
<laughs> Hayır.
Evet sevgili Volkan, kurt, kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmazmış derler. <laughs> Emre'nin Trabzon'la çok anısı var. Trabzonspor taraftarıyla, Trabzonspor futbolcularıyla çok hatıraları var. Ee, şimdi beş sıfırlık maçı biz izledik. Emre de izledi. Trabzon açıklarını biz gördük. Emre de gördü. Evet, Trabzonspor evinde zor kaybeden bir takım. Evet, Trabzonspor evinde az gol yiyen bir takım. Ama beş sıfırdan sonra bunlar bence işlemeyecektir. Ee, hele ki maçın başlarında Başakşehir olur da bir gol bulursa sen o taraftarı izle ondan sonra. Yani otur taraftarı izle. Trabzonspor taraftarı asla sabırlı bir taraftar değil. Türkiye'nin belki de e, sabırsızlığı yüzünden çok iyi hocalarını kaybetmiş bir kulübü Trabzonspor. Çok iyi futbolcularını kaybetmiş bir kulübü. Geçmişte bunun örneklerini çok gördük. Yani bir mağlubiyette bir hocayı, bir mağlubiyette birkaç futbolcuyu bir anda silebilmiş bir camia. O yüzden Abdullah Avcı'nın e, işi hiç kolay değil orada aslında. Tamam, şampiyonluk getirdi yıllar sonra, bir kredisi var. Ama sen Trabzonspor'sun. beş sıfır yenilemezsin Alanyaspor'a. Yani gidip de e, galip gelmen beklenen bir maçtan beş sıfır mağlubiyetle dönemezsin. Hele ki Fenerbahçe
O afanaliz, afanaliz mağlubiyet verdi. Alanya'nın kazanmasını verdi afanaliz.
analiz mağlubiyet verdi ama yani beş sıfırı kimse tahmin etmedi.
Yok, üç bir verdi.
Şimdi e, Fenerbahçe'yi yiyorsun, gidiyorsun beş tane yiyorsun ondan sonra. Demek ki bir tutarsızlık var ortada. Yani ya kadronda futbolcularında bir tutarsızlık var ya hocanda bir tutarsızlık var. Çünkü senin kaliten aslında bu değil. Ben bu maçta da e, Emre'nin dersine çok iyi çalışacağını düşünüyorum. Yani Alanyaspor maçını izledim. Beş, e, Trabzonspor'un defansı. Ya her top mu arkaya kaçırılır? Her top mu rakibe bırakılır? Yani kaleci kurtarıyor, dönen top rakipte. Hızlı hücuma çıkılıyor. Trabzonspor defansı müdahale edemiyor. Karambol oluyor. Herkes birbirine bakıyor. Ben böyle bir maç izlemedim Trabzon açısından. Ee, o yüzden Başakşehir bu açıkları illaki yoklayacaktır. İllaki bu maçtan dersler çıkartacaktır. Emre özellikle çalışacaktır bu maçta dersine. Abdullah Avcı'yı da çok iyi tanıyan bir teknik adam. Kendisiyle çalışmış bir teknik adam. Onun da neler yapabileceğini önceden sezebilecektir. Ee, Emre'nin böyle bir avantajı var ama Abdullah Avcı'nın böyle bir avantajı yok. Abdullah Avcı sadece Emre'nin futbolculuğunu biliyor. Emre onun hocalığını biliyor. Buradan da bir avantajı var bence. Ee, ben bu maçta Başakşehir'in asla yenilmeyeceğini düşünüyorum. Her ne kadar afanaliz tersini söylese de Trabzon'da kaybettiğim challenge'ı Trabzon'da alacağım ben. <laughs>
<laughs>
Yani e, papaz her zaman pilav yemez Tuğrul'cum. <laughs> Bu maçta e, Trabzon'un galibiyetini kesinlikle görmüyorum ben. Yani en kötü ihtimal beraberlik, yine Başakşehir'e veriyorum.
Bir tarafta ligin on sekizinci takımı, bir tarafta ligin on dokuzuncu takımı. Bu da İstanbul'un düşme derbisi. Hangisi gidecek? Ümraniyespor, İstanbulspor. Sayılar bize ne diyecek bu zor maç için?
Ümraniye Giresunspor'dan öyle bir üç puan aldı ki İstanbulspor değil karşısında şu anda kendi evinde oynarken Fenerbahçe olsun Fenerbahçe'den puan alır. yüzde otuz dokuz Ümraniyespor'un galibiyetini veriyor afanaliz. Atılan goller bir on bire sıfır seksen dokuz. Yenilen goller bir yetmiş sekize iki gol ortalaması. Zaten durumlarından belli. En az iki gol olura yüzde yetmiş, e, doksan dokuz, en fazla dört gol olura yüzde seksen dokuz veriyor ve yüzde doksan dört karşılıklı golün olacağını söylüyor afanaliz. İlk yarı, e, yüzde altmış yedi berabere biteceğini, ilk golü yüzde yirmi dört Ümraniye'nin, yüzde yirmi beş de İstanbulspor'un bulacağını veriyor. Yani onlar da eşit. Ümraniyespor yüzde yüz bir gol bulacağını, yüzde elli altı iki gol bulacağını, İstanbulspor'un yüzde seksen dokuz bir gol, yüzde kırk altı yine yüzde ellinin altında ikinci golü bulacağını, skorun iki bir bir şeklinde Ümraniyespor'un kazanacağını veriyor afanaliz. İstanbul defansı geri dönemiyor, kontra ataklardan gol yiyor ve geçen haftaki Avano'dur, e, Del Valle'dir, Geraldo'dur bu maçta çok önde. Yani Ümraniye'de kendi solundan gol yiyor.
Tam o sorumu hazırladım.
Ümraniye
Afanalize hemen sorumu hazırladım. Onu soracaktım. Bu hafta o hafta mı o soldaki iki adam Avano ve Del Valle alalım mı diyecektim sosyallikçiler için.
şimdi İstanbulspor'un yediği gollerin çoğu kontra ataktan. Ve şu anda kontra ataktan altyazıdan da geçiyordur şimdi. Kontra ataktan en çok gol bulan takımların başında da Ümraniyespor geliyor. Çünkü kapanıyor. Bir ara dört beş bir oynuyordu. Kontra atakla gol buluyordu. Ümraniye'de kendi solundan gol yiyor. E, İstanbulspor'un sağ açığında oynayan da bu maçta tercih edilebilir. iki birlik bir skor veriyor. Ama Avano bu maçta alınır.
Aynen. Avano ve Del Valle'yi notlarıma ekliyorum sosyallikçiler için.
Geraldo da alınır.
Umut, Geraldo. Bunu da yazalım. Evet Umut, İstanbul düşme derbisi.
Bu maçtan
Volkan, ismini çok güzel koydun. Ee, gerçekten İstanbul düşme derbisi. <laughs> Yani bakıyorum şimdi puan durumunu açtım önümde. Birisi on sekizinci, birisi on dokuzuncu. Birinin on dört puanı var, birinin on iki puanı var. Gerçekten üzücü yani lige çıkıp çıktığı gibi düşen takımlara ben üzülüyorum. Demek ki üzerine bir şey koyamamışlar diye düşünüyorum bir yandan da. Ee, yani bu maçta kesin şu kazanır, kesin bu kazanırdan ziyade ben ikisinin de birbirinin ipini çekeceğini düşünüyorum açıkçası.
Beraberlik geldi.
<laughs> Ben berabere biteceğini düşünüyorum bu maçın. Ee, gollü bir beraberlik bekliyorum ben de. Çünkü iki takım da bakıyorsun birisi otuz gol yemiş, birisi otuz altı gol yemiş. İnanılmaz sayılar bunlar aslında. Az bu sayılar değil. Ve bunun karşılığında gol atamıyorlar. İki takım da çok az gol atıyor. Ben bu maçta iki iki bir skor bekliyorum. Berabere biteceğini düşünüyorum ve el ele kümeye gideceklerini düşünüyorum açıkçası. Yani burada gülümsüyoruz yorum yaparken ama e, gerçekten üzücü bir durum aslında. Çıkar çıkmaz düşen takımlar biraz buruk oluyor. E, ama ben bu maçta dediğim gibi gollü bir beraberlik bekliyorum. iki ikilik bir skor bekliyorum ben. Tuğrul'un dediği gibi forvetlerden tercihler yapılabilir bu maçta. Ama e, kesinlikle defanstan uzak durmak gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle gol dediğin gibi olacaktır. Çünkü birbirlerini bitirmek için oynayacaklar. İkisi de.
Yok zaten <laughs> bitirilecek bir şey de yok aslında pek fazla.
Bir, bir çırpınış Ümraniye'de var yani. Dünya Kupası'ndan sonra iki galibiyet aldı. Ümraniye bir çırpınış yaptı ama bakalım.
Evet, Ümran- Ümraniye'nin oyun olarak da bir çırpınışı var. Ama e, ne kadar yetecek göreceğiz ligin kalanında.
Peki. Gelelim derbinin kaybedenine. Bu akşamın da on dokuzuncu haftanın son maçı. Az önce berabere kalan Gaziantep bir bir Fenerbahçe'yi ağırlıyor evinde. İki buruk takım diyelim buna. Biri berabere kaldı, biri mağlup. Biri üç puana çok hasret. Yani kesin alması lazım. Gaziantep Fenerbahçe. Evet, sayılar bize ne diyecek?
Sayılar yüzde otuz Fenerbahçe galibiyeti veriyor. E, atılan gollerde bir elli yedi, iki yirmi dokuz Fenerbahçe üstünlüğü var. Yenilen gollerde bir on dokuz Gaziantep'in, e, sıfır seksen altı Fenerbahçe'nin deplasman karnesi. En az üç gol olura yüzde yetmiş dokuz, en fazla beş gol olura da yüzde yetmiş dokuz veriyor afanaliz. Antep yüzde yüz bir gol bulacağını, yüzde seksen altı iki gol bulacağını, Fenerbahçe yüzde seksen altı bir gol, yetmi-, yüzde yetmiş bir iki gol, yüzde elli de, elli yedi de üç gol bulacağını, e, veriyor afanaliz. İlk yarı yüzde kırk üç Fenerbahçe'nin önde tamamlayacağını, ilk golün yüzde yetmiş bir Fenerbahçe tarafından geleceğini bahsediyor.
Antep e, kendi sol kanadından gol yiyen bir takım. Fenerbahçe sağ kanadında şu anda İrfan Can oynamadığına göre muhtemelen yine Galatasaray derbisindeki gibi Rossi oynatacak orada. E, Rossi tarafından futbolcu alınabilir. Skorda iki üç gibi iki üç gibi Fenerbahçe'nin galibiyetini veriyor.
Skor var mı elimizde?
yüzde elli yedi üçüncü gole veriyor Fenerbahçe'de. Antep'in üçüncü golüne e, oran vermiyor. yüzde on üçlerde.
Peki Umut, sen bize Gaziantep Fenerbahçe maçı için ne diyeceksin? Hemen şimdi baktım, Galatasaray'da Fenerbahçe'de Güney'in takımları aşağıda ikisi de, biri evinde oynuyor, biri deplasmanda. Hatay ve Antep ikisi de birbirine yakın.
Evet. Ee, Fenerbahçe'de aslında sezon başından beri hiç tartışılmayan bir adam vardı. Jesus. Jorge Jesus Hoca. Gerçekten lige fırtına gibi girdi. Ee, Fenerbahçe'nin birçok derdine ilaç oldu. Ama e, Giresun maçından bu yana bir homurdanmalar ufak ufak başladı. Özellikle Galatasaray maçından sonra üçlü defans oynayıp e, orta sahada üretken bir oyuncu kullanmamasından kaynaklı bir takım eleştiriler almaya başladı. E, Fenerbahçe olur da ilk golü erken bulursa ben bu maçı rahat kazanacağını düşünüyorum. Golün geciktiği her dakika Fenerbahçe'nin aleyhine olacaktır. Eğer gol ikinci yarılara kalırsa gol bulması Fenerbahçe'nin, çünkü ciddi bir moral bozukluğu da var. Her ne kadar Jesus bu maç sadece üç puanlık bir maç dese de Galatasaray-Fenerbahçe maçları hiçbir zaman üç puanlık bir maç değildir. Bunu Türkiye'deki herkes bilir. Bunun e, belki puan tablosundaki yeri üç puan olabilir ama işin mental boyutu öyle değildir. E, öyle olmadığını da zaten Okan Hoca'nın derbiye hazırlanış şeklinden gördük. Bu maçta Jesus bu mağlubiyeti unutturmak için sahaya çıkacak. Bu maçta e, takımını bunun için oynatacak. Ben biraz daha farklı bir on bir bekliyorum açıkçası. Derbidekinden farklı bir on bir bekliyorum. Özellikle e, kanatlarda belki bir Emre Mor tercihi gelebilir ki ben Galatasaray maçında Emre Mor'un sahada olmasını çok isterdim. Bence çok faydalı olurdu Fenerbahçe adına. Çünkü e, o üretkenliği her an her şeyi yapabilecek bir oyuncuyu sahada görmek bence işleri değiştirirdi. E, bu maçta bir Emre Mor tercihi gelebilir diye düşünüyorum ben. Onun dışında e, üçlüden tekrar dörtlüye döneceğini düşünüyorum. Tuğrul'un dediği gibi. Forvet'te de zaten Batshuayi, King e, uzun zamandır beraber oynuyorlar. Valencia'yı sildiğini düşünüyordum açıkçası. Ama demek ki silmemiş. Galatasaray karşısında şans verdi. E, ben de Tuğrul gibi düşünüyorum. Fenerbahçe galip gelecektir. üç bir gibi bir skor, üç iki gibi bir skor olabilir mi? Ben Fenerbahçe'nin iki gol yiyeceğini düşünmüyorum açıkçası. En fazla bir gol yiyip e, üç gol atarak kazanacağını düşünüyorum ben de.
Peki üç bir notumu hemen alıyorum. Böylece on dokuzuncu haftanın sonuna geldik. Bu hafta Alanyaspor bay geçiyor. Alanya'dan bir futbolcu alma veya bir tercih yapma sosyallikçiler için yanlış denebilecek bir şey almazlar. Alanya bay beş sıfırlık bir galibiyetle bay diyor. O da onlar için iyi bir şey gibi sanki. Alanya güzel bir bay yaptı ilk yarıya.
Ya aslında bence iyi bir şey değil. Yani beş sıfırın moraliyle hemen ikinci maça çıkmak bence onlar için daha iyi olabilirdi.
Daha mı iyi olurdu? Peki gelelim şimdi sosyallikçiler için takım kurmaya.
Evet.
Sayıları dinledik. Seni dinledik. Notlarımızı aldık. Hemen buradan e, güzel bir kadro kurarız diye düşünüyorum. Kadromuzu kuralım. E, sistemi ben söylüyorum. üç dört üç. Onu değişmiyoruz.
Evet, bayağı değişiklik yaptım Volkan sistemde.
<laughs>
Ve kaleden başlıyoruz yine. Hemen size kısa bir kaleci, gol yemeyecek kaleciyi ve defansı hazırsanız veya bir düşünme hakkı veriyorum size. Hemen düşünün isterseniz.
Yo, söyleyelim hemen.
Tuğrul bayağı istekli.
O zaman as kaleciyle başlayalım.
Tuğrul bayağı istekli. Tuğrul'dan alalım hemen.
Afanaliz'den, Tuğrul'dan, evet. Tuğrul'dan mı? Yok. Afanaliz'den alalım kaleciyi.
Pardon, Antalya'dan.
Galatasaray'ın e, aldığı gazla Muslera'nın bu maçta da gol yemeyeceğine eminim. Muslera benim her kadromda olacak, yedek kadrolarım dahil. Muslera favori kalecim.
Muslera diyorsun. Umut sen e, defans alalım senden.
E, defansa da ben de yine Galatasaray'dan devam edip e, Abdülkerim Bardakçı diyeceğim.
Abdülkerim Bardakçı diyoruz. Afanaliz'den de bir defans alıyoruz.
Antalyaspor'dan Bünyamin Balcı.
Ha, o zaman üçüncü defansı da ben söyleyeyim. Adana Demirspor'dan Svensson diyorum. Bu sefer de onun kanadından iş yapsın Adana. Oradan bir gol atsın.
Gaziantep, e, Ankaragücü hep kendi solundan yiyor. Çok güzel bir tercih.
Evet, gelelim orta sahalara. Afanaliz bize bir orta saha.
Ben bu sürprize katılıyorum, Emre Mor.
Emre Mor.
<laughs>
Resmen futbolcu mu çaldı şu anda?
Afanaliz de Umut. Afanaliz de iyi bir Umut yorum şeyi dinleyicisi. <laughs>
Hayır, tam, tam sormanı bekliyordum Emre Mor demek için. <laughs>
Evet Umut, sen şimdi bize hangi orta sahayı vereceksin?
O zaman ben de senden çalıyorum. Ee, Oliveira diyorum.
Oliveira diyorsun. Ben de Adana Demirspor'dan Onyekuru diyorum. O artık o hafta bu hafta Onyekuru için.
<laughs> Evet Tuğrul, sendeyiz.
Tuğrul'dan alalım.
Ee, Ben de, o zaman Ümraniyespor'dan Avanu diyorum.
Tamam, onu diyorsun. Geçen kadrondan çıkartıp kaybettiğin adamı geri getiriyorsun. Peki.
yüz otuz dokuz puan aldı kadro. Eğer onu çıkartmasaydım ilk yüzdeydi.
Kısmet. Evet, geldik.
Sen kadronu bir daha hiç değiştirme.
Umut'un belalısı forvetlerine geldik. Bakalım bu hafta Umut bizi şaşırtacak mı? Hoşumuza gidiyor. Sen şimdi kimi diyeceksin?
Icardi. <laughs>
Icardi diyorsun. Evet. Afanaliz bize bir forvet.
Haji Wright'ın olmadığı yerde Luiz Adriano'nun ne yapacağını çok merak ediyorum. Luiz Adriano diyorum.
Luis Adriano diyorsun. Ben de forvet olarak sizin de demin verdiğiniz iki iki ve üç birlik skorlara dayanarak kendimi zorlamayacağım. Figueiredo diyecektim de o şimdi bir gol şeyi var. O yüzden Fenerbahçe'den Batshuayi diyorum. Yedek kaleciyi Umut senden alacağız. Afanaliz bize az kaleciyi verdi. Sen bize yedek kalecimizi ver.
Ee, yani bizim rahat kazanacağını düşündüğümüz kalecilerden, e, takımlardan birini vermek istiyorum ben. Adana Demirspor'dan gideceğim ben de. Ertaç.
Ertaç diyorsun. Afanaliz bize bir defans oyuncusu versin.
Sivasspor'dan Ziya. Sivas maçı çok gol e, yiyeceğini düşünsek de Kayserispor kendi sahanından çok gol yiyor. Rakibin sol beki Ziya olarak oynarsa Ziya'nın burada gol ya da asisti olabilir.
Ziya'nın altını çiziyorum. Kendi Türk kadroma da Ziya'yı yazacağım. Ben bunu notumu alırım. Ben de yedek bir orta saha veriyorum. Madem yıldızların olmadığı bir İstanbul derbisi var. Orada yine ben Afanaliz dinleyicisi olarak Aytaç Kara'yı yazıyorum.
<laughs> Bence de Cenk.
Cenk.
Cenk. Peki bu hafta da Cenk diyoruz.
He, Mama Diouf Beşiktaş'a da gol atar mı ki?
Yalnız buradan şöyle bir şey çıktı.
Yok ya.
Bizim yaptığımız yedekler şu an benim Türk kadromun asları oldu. Ertaç, Ziya, Aytaç, Cenk.
<laughs>
Teşekkür ediyorum bu arada sizlere bunun için. İlk on birimiz tamam. Yedeklerimiz tamam. Bir kaptan, bir hocaya ihtiyacımız var. Bir afanaliz, bir umut demek bu. Kaptanı afanalizden alalım. Hocayı da umuttan alalım. Evet, afanaliz kaptanımız.
Luiz Adriano.
Luiz Adriano'yu kaptan yapıyoruz.
Okan'ın farklı kazanma ihtimali Jesus'un da deplasmanda oynamasından dolayı ikisi arasında kaldım. Ee, ben derbi galibiyetini aldığı için Okan diyorum.
Peki. Okan'ı da hocamız yapıyoruz. Hemen kain için listemi elime alıyorum. E, İlk afanalize veriyorum bu sefer. İlk afanaliz söylesin. Sonra Umut sen. Kayserispor, Sivasspor.
Kayserispor.
Kayserispor,
Ben Sivasçıyım. Galatasaray, Hatayspor.
Galatasaray yüzde yüz.
Galatasaray,
Antalya, Giresun.
Antalyaspor.
Antalyaspor,
Adanademirspor, Ankaragücü.
Adanademirspor.
Adanademirspor,
Konyaspor, Beşiktaş.
Beşiktaş.
bence de Beşiktaş,
Kasımpaşa, Karagümrük.
Kasımpaşa.
Kasımpaşa,
Karagümrük. Trabzonspor, Başakşehir.
Trabzonspor.
Başakşehir.
İşte bu Başakşehir. Ümraniyespor, İstanbulspor.
Ümraniyespor.
E, deplasmanda oynadığı için İstanbulspor diyorum ben. Yani beraber biten maçlarda genelde deplasman takımdan taraf oluyorum.
İstanbulspor. Aynen, deplasman İstanbulspor. Gaziantepspor, Fenerbahçe.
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 Fenerbahçe diyoruz. on dokuzuncu haftanın da sonuna geldik. Takımımızı kurduk. Sosyallikçiler için elimizden geleni yaptık. Lige mini bir ara verilecek. Belki bir hafta bir ara verilecek. Transfer dönemi başlıyor. Biz de kendimizi ona göre yeniden hazırlayacağız. Yeniden kurgulayacağız. Belki sayılar yeni gelen futbolcuların sisteme girmesi onlarla uğraşacak. Ama sizler için ikinci yarıda yine burada olacağız. Yeniden başlayacağız. Yeniliklerle başlayacağız. O yüzden e, sizlere önce Tuğrul'a ve Umut'a teşekkür ediyorum. Yine geldiniz, bizi burada değerlendirdiniz. Seyircilerimize yorumlarınızı yaptınız. Teşekkürler. Sizler de
Rica ederiz Volkan.
Teşekkür ederiz.
sizlerden de on dokuzuncu haftayla beraber ligin ilk yarısını bitiriyoruz. Bir veda konuşması gibi diyeyim. Ee, Umut'cum var mı? Sözlerini alalım.
Yani e, ilk bu kanalı kurmak istiyoruz dediğinizde açıkçası e, biraz gönülsüzdüm ben. Yani yapabilir miyiz? Acaba olur mu? Ama gerçekten çok keyifli bir ilk yarı geçirdiğimizi düşünüyorum. Ben e, çok eğlendim gerçekten. Uğraştırıcı mı? Uğraştırıcı. Gerçekten zaman alıcı bir iş. Ama e, zaman almasının yanında ciddi anlamda keyif veren bir iş. Sosyal medyaya artık daha farklı bakıyorum sizin sayenizde. Bu ekip sayesinde. E, güzel gidiyor. İnşallah ikinci yarıda daha da güzel gidecek.
Sabırsızlıkla bekliyorum ikinci yarıyı ve yenilikleri.
Evet. Güzel. Afanaliz bize bir on dokuzuncu hafta vedamız var mı?
Afanaliz ilk programında dedi ki bana veri verin, size bilgiyi vereyim. Veri geldi, bilgi aldık. Veri verdi, bilgi aldık. Birkaç maç tuttu, birkaç maç yattı. Aradaki oran çok farklıydı. Ama yedinci haftadan itibaren gördük ki beş maçlık bir değerlendirme gerekiyormuş verilerin arasında. Umut'un dediği gibi hani her şey herkes gibi ya da yorumcuların tarzında kalacaksak, herkes gibi olacaksak biz bu yola hiç çıkmayalım demiştik hatta en başında da. Evet, bir taraftar gözü lazım, dışarıdan bir görüş lazım. E, sayısal veriler her şey demek değil. Burada duygusal olaylar işin içine giriyor. Bu haftaki Efecan gibi, daha önceki anlattığımız gibi. Burada Umut bu işi tamamladı. Sen oradan bizi kompak hale getirdin. Zaten sayısal değerlerde bir veri vermeye başladı. En başlarda verileri girerken günün bitmesini istiyordum. Böyle oturduğum yerde zıplıyordum. on dokuz takım, otuz tane futbolcu ortalama, yüz elli beş tane parametre. Bütün parametreler profillere bölünüyor, on beş tane. İnanılmaz zaman alıyor. dört gün, dört buçuk saat uyku uyulmuyor yani. ona on sekiz saat uyku uyulmuyor toplam dört günde. Ama sonuç geliyor ya. O e, bir Kayseri Galatasaray maçıydı. Dedim hadi tesadüf olabilir. Başka bir skor geldi. Dedim bu da olabilir. O da olabilir derken üst üste bu kadar tesadüfün olması da mümkün değil. Biz yayını güvenerek, inanarak, ya mutlu olarak çekmeye başladık. Biz bizimle birlikte yola gidenlerle, yola çıkanlarla, yolda birlikte devam ettiklerimizle birlikte çok yüksek puanlar almaya başladık. Ben şu anda Türkiye genel yani genel sıralamasında sıralamalara giren arkadaşlarımı tanıyorum. Kimisi iddia oynuyor, kimisi sosyallik oynuyor. Herkes için inşallah güzel olur. Ben sizlere çok teşekkür ederim. Hani böyle bir programın, böyle bir projenin evet önü ayak belki oldum ama bu yolda gidebilmemin en büyük sebeplerinden biri sizlersiniz ki arkadaki veri ekibimiz.
Ben çok mutluyum. Teşekkür ederim size. Güzel bir haftaydı. Güzel bir ilk yarıydı. Ama ikinci yarı çok daha güzel olacak çünkü çok veri var. Bu sefer bana veri verin demeyecek.
Evet. Hazır verilere konacaksın.
Evet.
Evet, hem güzel veriler var hem de e, Volkan'ın bahsettiği yenilikler de bence bizim için güzel olacak.
Hadi bakalım.
Aynen. Onları şimdi burada pek söylemiyorum. İkinci yarı başladığında peş peşe patlatırız onları. Daha güzel ve daha keyifli şeyler geliyor diyelim.
İnşallah.
Peki arkadaşlar, ben sosyal ligçiler için, izleyicileri için sizlere teşekkür ediyorum. Gelip burada yorumlarınızı yaptınız. Sağ olun, var olun. Teşekkürler ediyor. Sizlere de iyi akşamlar diliyorum. Açıl Futbol Açıl olarak yine bu akşam Kapan Futbol Kapan diyorum. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.